Haftanın dördüncü işlem gününe alıcılı bir başlangıç yapan BIST 100 endeksinin gün içerisinde 10.969-11.108 bölgesi aralığında geniş bir bantta dalgalandığı ve günü %0.94 değer kazanımıyla 11.073 puandan tamamladığını gördük. BIST 100 endeksinde gerçekleşen işlem hacmi yaklaşık 153.8 milyar TL oldu. Sektör endeksler arasında dün en fazla değer kazanan %6.03 ile aracı kurumlar olurken en çok değer kaybeden sektör ise %2.16 ile turizm oldu. Bankacılık endeksi %1.54 ve holding endeksi %0.58 değer kazandı. Global piyasalara bakıldığında Avrupa ve ABD borsaları haftanın dördüncü işlem gününü düşüşle tamamladı. Küresel piyasalarda risk iştahının seyrine ve kısa vadeli teknik göstergelerin görünümüne bakıldığında BIST 100 endeksinin yeni işlem gününe yatay bir açılışla başlayabileceğini tahmin ediyoruz. Gün içerisinde ise endeks fiyatlama davranışlarında dalgalı seyrin devam edebileceğini öngörüyoruz. Bugün yurt içerisinde Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın gerçekleştireceği yılın dördüncü enflasyon raporu toplantısı yakından takip edilecek. Ayrıca Pegasus, Türk Hava Yolları ve Türkiye Şişecam şirketlerinin finansallarını bugün açıklaması bekleniyor.